Bodrum'da Malta Turizm ve Tanıtım Etkinliği gerçekleştirildi. Malta korsanlarının yaptığı içecekler sunuldu. Malta Turizm Ofisi'nin Dibeklihan Kültür ve Sanat Köyü'nde düzenlediği etkinliğe Malta Ankara Büyükelçisi, akademisyenler ve S T K temsilcilerinin aralarında olduğu çok sayıda davetli katıldı. Malta tanıtım filminin izlenmesiyle başlayan etkinlikte Malta tarihi arşivlerinde Osmanlı etkisinin izi sürüldü. beş yılı öncesindeki tariflerden hareketle bugünün koşullarıyla yapılmış lezzetli bir içecekler ikram edildi. Malta Ankara Büyükelçisi Kent Haber'e yaptığı açıklamada Malta-Türkiye ilişkilerini çok iyi düzeyde olduğunu ifade ederek şöyle dedi: Bodrum çok güzel bir yer. Kaleyi gezme fırsatım oldu ve bizim tarihimizle bağlantılı bir yer. Her yerinden denizi görebiliyorsunuz ve çok güzel bir manzarası var. Türkiye ile Malta ilişkileri gerçekten mükemmel. Gün geçtikçe daha da güçleniyor. Karşılıklı resmi ziyaretler gerçekleştiriliyor. İşbirliğinin daha da güçlendirilmesi için anlaşmalar yapılıyor. Ekonomik ilişkilerimizde de çok güçlü şeklinde konuştu. UNESCO Dünya Gezginleri Derneği Başkanı Nevin Salman, etkinlikte Malta tanıtımının gerçekleştirildiğini ve Malta korsanlarının içeceklerinin etkinlikte yapılarak sunulduğunu söyledi.